Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevimlisine çevrilen oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinden yine harika video hazırladık. İki harika isim Özge ve Gökberk Demirci'nin sosyal medyada gündem olan harika paylaşımlarını video şeklinde sizlere sunuyorum. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edersiniz. En son ve en yeni paylaşımları yepyeni görüntüleriyle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan hayranlarına özel paylaşım.